Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu dersimizde de dairenin çevresi ve alanı ile ilgili soru çözümümüzü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci soru demiş ki alanı sayıca çevresinin altı katına eşit olan bir dairenin alanı neymiş? Sayıca çevresinin altı katına eşitmiş. O zaman yazalım. Alanımız neydi? Pi r kareydi arkadaşlar. Sayıca çevresinin çevresi neydi? iki pi r'ydi. Bunun altı katına eşitmiş. Pi'ler gitti. Yarıçapların birini sadeleştirdim. Yarıçapımız ne geldi? on iki. Bana bunun neyini sormuş arkadaşlar? Çapını sormuş. yirmi dördü işaretledim direkt. Sorduğu şey B C'nin B C yayının uzunluğu. Şimdi ben dedim ki öncelikle şunu yapmak istiyorum. Şuradan alıp birleştirirsem çapı gören çevre açı doksan derece olacak. Öyle değil mi? Merkezi belirledim. Şuradan çektim arkadaşlar. E, bu buna eşit. Bu da kırk beş derece, yani burası dik. Yani burası dik ve yarıçapım ne geldi? altı. E bana sorduğu şey çeyrek daire dilimindeki şu yayın uzunluğu. Yani çeyrek yayın uzunluğu. Hemen dedim ki iki çarpı pi çarpı r'miz altı idi. Bunun dörtte biri lazım. on iki pi'ydi. Ne yaptım? dörde böldüm. üç pi geldi. Devam ediyorum. Üçüncü soru. Demiş ki yarıçapı dört olan. Tamam. üç tane özdeş e, çember. O zaman şöyle dörtlerimizi yazalım. dört, dört, dört. Hatta şunu da şuradan çekeceğim ve sekiz, sekiz, sekiz kök iki diyeceğim. Bunu niye yaptım biliyor musunuz? Şuradan çekerseniz eğer şurada bir dikdörtgen var olduğunu görüyorsunuz değil mi? Burası ne oldu? sekiz kök iki. E, aynı şey şurası için geçerli bakın. sekiz ise şu uzunluk sekiz. Aynı şey bir de şurası için geçerli. sekiz ise sekiz. Şimdi şu uzunlukları buldum. Benim amacım nereleri bulmak? Hemen şurayı, şurayı ve şurayı bulmak. E şimdi buranın doksan derece olduğunu zaten görüyorsunuz. Şurası kaç derece? sekiz sekiz ise kırk beş derece mi? Burası doksan ise arkadaşlar şurası yüz otuz beş derecedir. E burası yüz otuz beş derecedir. Topladım iki yüz yetmiş. E doksan derecelikte bir daire dilimi var. Topladım üç yüz altmış derece. Yani tam bir daire dilimi. Tam bir daire diyelim. Dilim değil artık o. E, yarıçapımız kaçtı? dört. Pi çarpı dördün karesi dedim. Yani ne oldu? on altı pi. Pi'yi üç alın demiş. O zaman burası ne gelecek? kırk sekiz. Değil mi? Pi çarpı dördün karesi on altı pi. üçe çarparsak kırk sekiz geldi. yüz otuz beş olduğundan emin miyiz? doksan doksan. Aynen öyle kırk beş. yüz otuz beş derece olduğunu görüyorum. Şurası yüz otuz beş derece. Aynen kırk sekiz geldi.
Bizim bulduğumuz alan ya arkadaşlar. Alanı değil, çok pardon. Çevresini bulacağız. Pardon ya. iki çarpı pi'miz üç. Yarıçapımız dört. Bu bana tam bir dairenin alanı şeyini verdi. Çevresini verdi. Ne yapar? iki kere üç altı. altı kere dört yirmi dört yaptı. yirmi dört burası sekiz, sekiz daha on altı. yirmi dörtte toplarsam kırk. Bir de şuradaki sekiz kök ikimiz var. kırk artı sekiz kök iki. Biraz önce yaptığımız kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Alanını bulmuşum yanlışlıkla. Bana çevreyi soruyor. Çevreyi bulmam gerekiyordu o yüzden. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. O merkezli daire diliminde A O B elli dereceyi vermiş, on sekizi vermiş. Daire diliminin çevresini soruyor. Bakın gördüğünüz bütün uzunlukları bulmak zorundasınız. Bir kere elinizde otuz altı kesinlikle var. Artı şu yayın uzunluğu lazım. iki pi r, R'miz on sekiz, açımız elli bölü üç yüz altmış. Bakın sıfırlarını götürdüm. iki kere on sekiz otuz altı yaptı, götürdüm. Buradan ne geldi? beş pi. O zaman cevabım otuz altı artı beş pi olacakmış. Devam. Yarıçapı beş santim olan çember A noktasından B noktasına kadar tam üç tur atarak yuvarlanmış. Şimdi atarak yuvarlanmış, buraya gelmiş. Yani bu çember kaç kere tur atacak? üç kere. Peki şu yol üç turluk bir yol mu? Evet. iki çarpı pi çarpı yarıçapım beşti. Bu bir çevre yapar. Bana bundan üç tane lazımsa iki kere beş on, otuz pi'lik bir uzunluk lazımmış. Geldik altıncı soruya. Yarıçapı yedi metre olan daire şeklindeki bir bahçenin yarıçapı yedi olan daire dilimi, tamam daire üç bölü dördüne, dörtte üçü demek aslında, bakın şurası demek. Buraya dört sıra tel çekecekmişim. Normalde iki pi r'den çevre bulunurdu fakat bunun dörtte üçü lazımmış. Yani üç yüz altmış tamamı bana bunun iki yüz yetmiş derecesini soruyor. Öyle de yazabilirsiniz, fark etmez. Buna dört sıra tel çekeceksem dördü de yazdım. Şunlar gitti. Yarıçapım yedi idi. yedi kere üç yirmi bir. iki ile çarparsam kırk iki pi'lik bir tel gerektiğini görürüm. Devam ediyorum. yedinci soruyu arkadaşlar hatırlayın. Bundan çözmüştük daha önce. Ne dedim? Çembere teğet olduğu yer merkezden teğet olduğu noktaya çektiğim yarıçap dik olurdu. E dikten dikindi öklit. Bununla bunun çarpımı dokuz. Şuranın karesini vermiyor muydu? Bakın yarıçapını üç bulduk. Bana dairenin alanını sormuş. Pi r kare. Pi çarpı üçün karesi dokuz pi edecektir. Devam ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden sekizinci sorumuza geldik. A B C D bir kare. Hemen altılarını yazdım. Bakın şuradaki daire diliminin de yarıçapının altı olduğunu görüyorsunuz. Bana taralı alanı sormuş. Tüm kareden Şuradaki çeyrek daireyi çıkarsam pi çarpı altının karesi bölü dört. otuz altı pi bölü dörtten dokuz pi geldi burası. otuz altı eksi dokuz pi. Bakın Ö S Y M böyle cevapları zaten çok sever biliyorsunuz. Devam ediyorum dokuzuncu soru. A B çaplı yarım dairede çapı gördüğü için bir kere doksan derece dedim. dördü sekizi vermiş, taralı alanı soruyor. O oldukça kolay. dört sekiz Pisagor'dan dört kök beş olduğunu görüyor muyuz? O zaman merkezimi belirlersem iki kök beş iki kök beş mi yaptı buralar? Evet. O zaman hemen dedim. Benim amacım dairenin tamamından şuradaki üçgeni çıkarmak. Bakın dairenin yarısından pi çarpı iki kök beşin karesi çarpı pi r kareydi. Bunun yarısı lazım. Neden? Yarım daire. Eksi dört çarpı sekiz bölü iki. Tık tık dört. Burası on altı geldi. yirmi bölü iki on pi eksi on altıdır cevabım da. Devam ediyorum. onuncu soru. Bir okuyalım öncelikle. O merkezli dairede A B yayının uzunluğuyla D E yayının uzunluğu eşitmiş. Hmm. Şununla şunun birbirine eşit olduğunu söylemiş. otuz altmış derece mi görüyor? Bakın bu açı ama uzunluklar birbirine eşitse mecburen zaten aynı çember üzerinde açıların da birbirine eşit olması lazım. Yani burayı da altmış derece mi görüyor? Benim amacım yarıçapı bulmak. Şimdi merkez açı altmış derece mi? E yarıçaplar birbirine eşit mi? Otomatik olarak buralarda altmış altmış gelir ve eşkenar bir üçgen elde ettik bakın. Yarıçapımız kaçmış? on ikiymiş. E bana on ikilik altmış derecelik bir daire dilimi soruyor. Pi çarpı on ikinin karesi çarpı on iki on iki diyelim. Çarpı altmış bölü üç yüz altmış gitti. altı gitti. iki, yirmi dört pi geldi. Devam ediyorum. on birinci soru. O merkezi daireler şekildeki gibidir. O A üç, O B sekiz. Yani büyük sekiz birimlikmiş, küçük üç birimlik yarıçaplara sahipmiş. Taralı halkayı soruyor. E ne yapıyorduk? Pi çarpı sekizin karesinden pi çarpı üçün karesini çıkarıyorduk. Yani altmış dört pi eksi dokuz pi dersem elli beş pi elde ederim. yirmi iki buçuk. Hmm, şurası doksan. Fakat yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk doksan üçgeni şu an benim işime yaramaz. Peki şuradan çekerseniz yarıçaplar birbirine eşit olduğu için yirmi iki buçuk toplamı kırk beş derece olur mu? Oldu. E ben arkadaşlar şuradaki daire diliminin alanını bulsam pi çarpı altı kök ikinin karesi şöyle yazalım. Çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış dersem daire dilimini bulmuş olur muyum?
Bulalım hemen. sekiz yaptı sanırım. Ee, şurası yetmiş iki, dokuz pi yaptı daire dilimi. Oradan şuradaki üçgenin alanını çıkaracağım bakın. bir bölü iki çarpı altı kök iki çarpı altı kök iki çarpı üç yüz, üç yüz altmış değil, kırk beş bölü bir bölü iki, pardon sinüs kırk beş diyoruz değil mi arkadaşlar? Kök iki bölü iki olacak. Şuraya yazalım. bir bölü iki çarpı altı kök iki altı kök iki çarpı kök iki bölü iki. Kök iki kök iki ikiyi götürdü. Bununla da şunu sadeleştirdim. on sekiz kök iki geldi. Yani dokuz pi eksi on sekiz kök ikiymiş. Hemen ikinci testimize de başlayalım. İkinci testimiz biraz daha, bir tık daha zor. O merkezi daireden yarıçapı bir olan beş adet eş daire çıkarılmıştır. Taralı alanlar. E bu kolay. Hemen ne yapacağım? Büyük olan daire pi r kare. Pi çarpı beşin karesinden yirmi beş pi yaptı. Bundan kimi çıkaracağım? Yarıçapı bir olan, bakın yarıçapı bir olan daire nedir? Pi r kare yani pi. Bundan beş tane varmış. beş pi. Çıkarırsam ne gelir hemen? yirmi pi diyebilirsiniz. Bakın bu soru bizim çözdüğümüz hani üçgene benzetilerek çözülecek dediğim soru var ya o. Şuranın uzunluğunu vermiş bize. Ne vermiş? on dört pi. Değil mi? Tabanım on dört pi. Yüksekliğim de şuradaki yarıçap olan sekiz bölü iki diyeceğim. yedi, yedi kere sekiz, elli altı pi oldu. Oldukça kolay. Üçüncü soruya bakalım. O bir merkezi çeyrek dairede dört ise hemen ikileri yapıştırdım. Bana taralı alanı soruyormuş. E, bakın büyük daire çeyrek. Pi çarpı dördün karesi bölü dört eksi. Küçük daire yarım. Pi çarpı ikinin karesi bölü iki. E buradan dört pi, buradan da iki pi geldi. Farkları iki pi olacaktır. Şu yarıçap otuz, otuz ne geldi? yüz yirmi üçgeni mi? O zaman yarıçapım on iki on iki miymiş? Çok güzel. Peki arkadaşlar bana şuradaki alanları mı soruyor? Şu iki açının toplamı kaç derecedir? altmış derece. Yani toplamda altmış derecelik bir daire dilimi, diliminin alanını arıyorum. Pi çarpı on ikinin karesi, onu da on iki on iki diye yazalım. Çarpı altmış bölü üç yüz altmış dedim. altı, iki, yirmi dört pi yapar. Beşinci soruya bakıyoruz şimdi. O merkezi dairelerde A B içteki daireye C noktasını teğet. Bakın bunu verdim. Hatta x x demiştim de alan pi çarpı x kare geliyordu, öyle değil mi? O zaman buralar üç üç mü oldu? Pi çarpı üçün karesinden dokuz pi yapabiliriz. Hemen pratik bir şekilde. Altıncı soru.
Hmm, bakın bu da benim şurada üçgen gibi düşünülecek demiştim de bu da neydi? Yamuk gibi düşünülecek şey miydi? Üst taban artı alt taban bölü iki çarpı yükseklik lazımdı. Şuradaki uzunluk. Buna da A diyelim. Yani benim amacım bu A'yı bulmakmış. Nasıl bulacağım? Benzerlik. altının altı artı A'yı oranı. iki pi'nin üç pi oranı mı? Yani iki bölü üç mü? E üç katı üç katı dokuz olacaksa A neymiş? üç. beş kere üç on beş pi bölü iki geldi. Yedinci soruya baktım. O merkezi çeyrek daire, yarıçapı A artı yedi oldu. Buraya da A artı yediyi yapıştırdım. beş, on iki, on üç üçgenini gördük değil mi? beş, on iki, on üç. E, daire dilimi, çeyrek daire dilimi pi çarpı on ikinin karesi bölü dört. Eksi üçgenin alanı. Üçgenin alanı da ne arkadaşlar? beş çarpı on iki bölü iki yani otuz çıkacakmış. Kimden? on iki çarpı on iki dersem otuz altı pi'den. otuz altı pi eksi otuz geldi aradığım alan. Sekizinci soru, bakın güzel bir soru. Ama kolay yine. altı dedim, altı dedim. yüz yirmi derecesi şu iki açının toplamı ne? altmış. Bakın toplamda yarıçaplar aynı olduğu için altmış derecelik bir daire diliminin alanını istiyoruz. Pi çarpı altının karesi yarıçapım çarpı altmış bölü üç yüz altmış dedim. Tık tık altı. Altının da birini sadeleştirirsem altı pi olduğunu ne yapıyorum görüyorum. Devam. O merkezi dairede demiş. C D'nin O B'ye dik olduğunu tık tık hepsini vermiş zaten. Hemen başlayalım biz. dört kök üç ise buralar iki kök üç, iki kök üç. Şimdi şuradan çektim. Burası ne olacak? dört kök üç mü? Çünkü yarıçap. iki kök üç, dört kök üç bu bana otuz, altmış, doksan üçgenini hatırlattı. Çünkü otuzun karşısı bir şeyse doksanın karşısı onun iki katıydı. E burası ne olacak? altı kök üç katı otuzun karşısındakinin. Şurasının kaç derece olduğunu görüyorsunuz? otuz. Şurası otuz derecelik bir daire diliminin alanı. Pi çarpı dört kök üçün karesi çarpı otuz bölü üç yüz altmış artı bir de şuradaki üçgenin alanı var. O da altı çarpı iki kök üç bölü iki yaptı. Otomatik olarak arkadaşlar ne bulduk? dört kök üçün karesi hesapladık ve dört pi artı altı kök üç. Bakın şunlar gidecek. İşlemler biliyorsunuz her zaman gibi sizde.
Devam ediyoruz. onuncu soru. A B C'de bir kareymiş. sekiz dedim, sekiz dedim. Şimdi bunlar eş çemberler. Siz şunu şuradan çekerseniz arkadaşlar, bu nereye gidecek? D'ye kadar gidecek. Bakın şöyle çektiğimde tam kesim noktalarından geçecektir. Ve diyorum ki ben şurası kırk beş derece zaten kare olduğu için, öyle değil mi? Buralarda kırk beş derece. Peki siz şunu kesseniz, bunu gidip şuraya yapıştırsanız aynı şey değil mi? Peki siz gidip bunu kesseniz, onun yerine buraya yapıştırsanız. Aslında bu ikisini ne yaptınız? Kaybettiniz. Size sorduğu şey şuradaki üçgenin alanı. E bu da sekiz çarpı sekiz bölü iki değil mi? Bakın pi'lere falan girmiyoruz. Onlar birbirini zaten götürecek. Soru kalıpları bunlar. Tanımaya çalışacağız. altmış dört bölü ikiden otuz iki geldi. Güzel bir soru tipi daha. on bir demiş ki O merkezli çeyrek çember çizilmiştir. Dırıt dırıt dikdörtgen S bir S iki eşit. E ben buraya A dedim. Şunu görüyorsunuz değil mi? A ile S birin toplamı dikdörtgenin alanını verir. Tamam, on iki ise buraya on iki eksi x dedim. on iki çarpı on iki eksi x. E, aynı şeyi bir de daire dilimine yapacağım bakın. Şurada bir çeyrek daire dilimi var. Bu da A artı S iki. E, pi çarpı on ikinin karesi çarpı çarpı değil dört diyelim. Çünkü çeyrek daire dilimi. E, S bir ile S iki birbirine eşitse şu iki alanın birbirine eşit olması lazım. Eşitledim bakın bunları birbirine. Pi çarpı on iki çarpı on iki bölü dört eşittir on iki çarpı on iki eksi x. on ikilerin birini götürdüm. üç geldi. üç pi eşittir on iki eksi x ise x dediğimde on iki eksi üç pi gelir. Son bir soru daha. Bir koyun varmış. Bu koyun olabildiğince çok yeri otlayacakmış. Bize bu otladığı e, yerin en büyük alanı ne olur diyor. Yani ipin uzanabildiği her yeri alacak mıyım? Bakın ip şurada. İp şöyle gitti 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 şuraya kadar gelecek bu ip. Şöyle. Çünkü burası altı birim. kırk beş kırk beş doksan üçgeni dört. Buraya ne kaldı? iki birim mi kaldı? Bakın şurası yarım bir daire. Görüyorsunuz değil mi? Aynı şey şurada da yapıyorum bakın. Şöyle devam ettiriyorum burayı. Burası da arkadaşlar doksan derecelik bir daire mi? O zaman iki yüz yetmiş derecelik yarıçapı altı olan bir dairenin alanını istiyoruz birinci olarak. Daha bitmiyor işim bu arada.
Hemen yapalım. Pi çarpı altının karesi çarpı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış. doksana böldüm üç, dört, otuz altı, dörde böldüm dokuz, yirmi yedi pi yaptı. Şimdi bitmiyor dediğim neden biliyor musunuz? Şurası iki birim değil mi? Bu koyun şuradan şöyle iki birimlik bir daire çizebilir. Aynı şeyi şuradan da yapar. Burayı biraz büyük çizmişiz. Şöyle yaparsak, bakın bunun burada bittiğini düşünün. Şuranın. iki birimlik bir daire daha. Açıları önemli. Şurası kırk beş derece değil mi? kırk beş, kırk beş, doksan dedik. Şurası yüz otuz beş derece gelecek mi? Aynı şey burada da var, yüz otuz beş ve yarıçapları iki. yüz otuz beş, yüz otuz beş, iki yüz yetmiş. Yani pi çarpı ikinin karesi çarpı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış diyerek şu ikisinin de toplamını bulmuş oluyor muyum? Buradan doksana böldüm üç bölü dört, dörtler gitti. üç pi de buradan geldi. Yani toplamda otlayabileceği alan otuz pi. Anlaştık mı arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Soru çözümü de bu şekilde. Hoşça kalın.